Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın yeni videolarından birine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üniversiteye yerleşen arkadaşlar için ne gibi önerilerde bulunabiliriz? ChatGPT ile birlikte bunları tartışacağız. Bakalım onun bana verdiği öneriler dördüncü sınıfa geçen bir öğrenci tarafından ne kadar kabul görüyor? Ne kadar gerçekçi veya ne kadar toz pembe? Bugün bunları değerlendiriyor olacağız. Hadi gelin videoya başlayalım. Şimdi ben ChatGPT'ye sormuşum arkadaşlar. Siz de böyle sırtıma almışım gibi hissettim. Hani böyle arkamdan sanki buradaymışsınız gibi yani. Şimdi ben ChatGPT'ye sormuşum. Üniversiteye yeni başlayacak öğrencilere ne tavsiye verirsin? Bakalım. Yaklaşık bana sekiz maddelik bir cevap vermiş. İlk maddesini okuyalım. Zaman yönetimi. Üniversite daha fazla özgürlük ve sorumluluk getirir. Dersler, projeler, sosyal aktiviteler ve kişisel zamanınızı dengeli bir şekilde yönetmek. Başarı için kritik önem taşır. Bir plan yapın ve ona sadık kalmaya çalışın demiş. Şimdi tabii doğru söylemiş. Yani zaman yönetimini zaten çok iyi bir şekilde öğreniyorsunuz. Siz üniversiteye geldiğiniz zaman nereden baksanız okulunuzda da devam zorunluluğu yoksa gününüzün yirmi dört saati size kalıyor. Derse gitmek ya da gitmemek elinizde olduğu için. Ama umarım gittiğiniz okulda devam zorunluluğu vardır. Çünkü derslere gitmek gerçekten çok fazla şey katıyor ve imkanınız olursa derslere kesinlikle gidin. Yani gitmemezlik yapmayın. Bir kere gitmediğiniz zaman gerisi zaten arka arkaya gelmiyor ve birçoğu derse gitmemiş oluyorsunuz. Bu da sınav zamanında zorlanmanız demek. Yani zaman yönetimi gerçekten önemli. Birazcık konudan sapmış olabilirim. Zaman yönetimi konusunda kısacası ChatGPT'ye katılıyorum. Bakalım ikinci maddede ne demiş? Ekranı buraya alalım. Aslında benim dediğim şeye denk geldi. Derslere katılın. Derslere düzenli olarak katılmak hem bilgi edinmek hem de öğretim üyeleriyle etkileşim kurmak açısından çok önemlidir. Ayrıca ders dışı etkinliklere de katılarak kampüs yaşamına aktif olarak dahil olabilirsiniz. Akdeniz Üniversitesi gibi güzel ve büyük bir üniversitede okuyorsanız kampüs yaşamına sonuna kadar katılabilirsiniz ama binadan bozma bazı üniversitelerde okuyorsanız bu birazcık sizi zorlayabilir. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Ne diyeyim yani, çoğu hepsi özel üniversite zaten. Neyse. Derse katılımın önemini zaten vurgulamıştım. Yine ChatGPT'de fark etmiş ve bunu önermiş. Üçüncü maddemiz sosyal ağlar kurun. Üniversite yaşam boyu sürecek arkadaşlıklar ve profesyonel bağlantılar kurmak için harika bir yerdir. Kulüplere katılın, etkinliklere gidin ve çeşitli insanlarla tanışın. Yani aslında burada demek istediği şey bir network. Diyelim ki siz işletme okuyorsunuz. İşletme alanıyla ilgili um, bir zirve yapılabilir, bir etkinlik, bir panel olabilir. Bunları olabildiğince katılmaya çalışın ki sizin alanınızla ilgili, sizin işinizle ilgili yeni insanlarla tanışabilin. Bu neye vesile olur? Üniversiteniz bittikten sonra bağlantılarınız sayesinde daha rahat işe girebilirsiniz. Bakın bu torpil değildir.
Network'ü torpil olarak adlandıran yeni bir nesil doğmaya başladı etrafta. Yani bu kesinlikle bir torpil değildir arkadaşlar. Yani siz herhangi bir şirkette çalışan kendi alanınızla ilgili birini tanıyorsanız o size içeriden referans olabilir. Daha rahat işe girmenize sebep olabilir ama bu torpil değildir. Yani sizin yeteneğiniz olmadığı takdirde siz o şirkete giriyorsunuz, evet torpil. Ama siz bir şeyleri zaten yapabiliyorsanız ve referansınız sayesinde daha rahat giriyorsanız bunun adı torpil değildir. Böyle bir sesler duymaya başlıyorum Twitter'da vesaire. Saçmalıktan başka bir şey değil. Gelelim dördüncü maddeye. Kendinizi keşfedin. Üniversite akademik anlamda kendinizi geliştirmenin yanı sıra ilgi alanlarınızı keşfetme ve yeni şeyler deneme fırsatı sunar. Sunar, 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 sunar. Yeni hobiler edinin, çeşitli derslere katılın ve kendinizi tanımaya çalışın. Dördüncü maddeye gelelim. Kendinizi keşfedin. Bunu hiç okumaya gerek yok arkadaşlar. Yani daha önce uğraşmadığınız bir spor varsa, bir spor dalı, daha önce uğraşmadığınız bir spor varsa üniversiteye geldiğinizde çoğu zamanınız boş olacağı için zamanınızı düzgün yönetin ve kendinizi keşfetmeye çalışın. Yani gününüzün yarısını yatarak yarısını okula giderek geçirmeyin. Bölün. üç saatiyle spora gidin, üç saatiyle kampüste yürüyüş yapın, üç saatiyle derslere gidin, geriye kalan üç saatiyle arkadaşlarınızla vakit geçirin gibi gibi çok da aslında böyle karizmatik bir plan kendinize yapabilirsiniz. Beşinci maddeye gelelim. Staj ve deneyim demiş. Mezun olduktan sonra iş bulma şansınızı arttırmak için staj yapmayı, gönüllü çalışmalara katılmayı ve part-time işlerde çalışmayı düşünün. Bu deneyimler hem C V'nize değer katar hem de size pratik beceriler kazandırır demiş. Beşinci maddeye kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. dört senelik bir bölüm okuyorsanız hadi birinci sınıfı ve birinci sınıfın yazını geçelim. İlk sene kazanmışsınız, Y K S'nin o sırtınızdaki yükünü yavaş yavaş atıyorsunuz. Hani gezip tozup eğlenip dolaşabilirsiniz. Hak veriyorum ama iki ve üç, iki, üç ve dördüncü sınıflarda muhakkak gönüllü staj yapmayı unutmayın. Çünkü bu ChatGPT'nin de dediği gibi C V'nize önemli derecede değer katar. Altıncı maddeye gelelim. Sağlığınıza dikkat edin demiş. Yani arkadaşlar ailenizden uzak olacaksınız. Ben şahsen Bursalıyım. Ee, Bursa'da doğdum, büyüdüm ve üniversiteyi Antalya'da kazandım. Yaklaşık nereden baksanız bir altı yüz altı yüz elli kilometre var. Arabayla ailem oradan buraya gelmeye kalksa bir rahat sekiz dokuz saat sürüyor. Kendinize dikkat etmeniz lazım. İlk sene buraya geldiniz. Hani tamam etrafı tanımıyorsunuz, arkadaşlarınız çok yok. Varsa bile sağlam kökenli olan arkadaşlıklarınız değil. Hani o tarz bir ortamda hastalanmak veya işte çok stresli olmak, maddi veya manevi açıdan kendinizi zor bir durumda bulmak sizi oldukça zorlayabilir. Ailenizden uzak olduğunuz süre içerisinde. Çünkü aileniz yanınızda olsa bir şekilde desteği zaten bulursunuz. Ha şey değil yani, aileniz uzaktayken de desteği tabii ki de bulabilirsiniz. Yaptığınız telefon görüşmeleriyle vesaire derdinizi anlatıp onların bir sözüyle bile aslında kendinizi gayet iyileştirebilirsiniz zaten ama yine de tıbbi açıdan kendinize dikkat edin. Çünkü burası üniversite. Öyle bilmediğiniz, sevmediğiniz, hoşunuza gitmeyen şeyleri ne tüketin, ne için, ne deneyin. Bu da bir tavsiye olsun, abi tavsiyesi sayarsınız diye düşünüyorum.
Rozeti de çıkaralım. Zaten ters takmışım. Gelelim yedinci maddeye, soru sormaktan çekinmeyin. Arkadaşlar hem akademik anlamda hem de kişisel konularda yardım almaktan, yardım almaktan çekinmeyin. Öğretim üyeleriniz, danışmanlarınız, arkadaşlarınız size rehberlik edebilir. Bu tabii ki de yani çok güzel bir yere değinmiş aslında. Bilmemek ayıp değildir arkadaşlar. Öğrenmemek ayıptır. Öğrenmemek cahilliktir. Yani bir şey bilmiyor olabilirsiniz ama öğrenmekten de kaçınıyorsanız o zaman kötü bir konuma geliyorsunuz. Yani siz bölümü kazanırken zaten hocalar da biliyor sizin hiçbir şey bilmediğiniz. O yüzden gördüğünüz derslerde, aldığınız akademik projelerde vesaire yapamadığınız, edemediğiniz yerler sürüyle olacaktır. Bunların her birinde asla soru sormaktan kaçınmayın. Kendinizi soru sorduğunuz sürece geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. sekizinci madde olarak da demiş ki maddi planlama. Üniversite yılları maddi anlamda ve kendi kendine yetme dönemi olabilir. Bütçenizi iyi planlayın, gereksiz harcamalardan kaçının ve burs veya kredilere başvurmayı unutmayın. Şimdi bu da çok aslında zaman yönetimi, sosyal ağlar kurma ve kendinizi keşfetme konusuyla biraz bağlantılı bir konu. Yani siz zamanınızı yönetirken yapacağınız aktiviteler, gideceğiniz etkinlikler, sonrasında kendinizi keşfetmek için yapacağınız çeşitli aktiviteler vesaire zaten maddi planlamadan geçiyor. Maddi gücünüz hangi ölçüde yetiyorsa bunların aslında birçoğunu yapıp yapamayabiliyorsunuz. Paranızı boş beleş yerlere akıtmadığınız sürece bunların birçoğunu yapabilirsiniz. Kendinize vakit ayırabilirsiniz. Gitmek istediğiniz etkinliklere gidebilirsiniz. Sonuç olarak Türkiye evet bazen ekonomiyi hani kötü anlamda sürekli biz de ben de dahil olmak üzere yeriyor, eleştiriyor olabiliriz ama e, yine de şükretmemiz gereken bazı şeylerin olduğunu düşünüyorum. Ben bugün iki bin yirmi dört yılında üniversiteyi okurken yani evet ekonomimiz aslında o kadar da güçlü olmayabilir. Hani birçok şey yaparken zorluk çekiyor olabiliriz ama ailenizin size göndereceği harçlıkları eğer sağlam yerlerde kullanırsanız, yani birikim yapmayı bilirseniz, atıyorum alkole, sigaraya, bu tarz boş aktivitelere, bu tarz boş etkinliklere olabildiğince parayı akıtmamaya çalışırsanız, yani ailenizden gelen parayı aslında verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Yapmak istediğiniz birçok etkinliği yapabilirsiniz arkadaşlar. ChatGPT bu kadar söylemiş. Toplamda sekiz madde varmış. sekiz maddenin hepsini nereden baksanız okuduk. Hepsini değerlendirdik ve ben Akdeniz Üniversitesi'nde dördüncü sınıf öğrencisi olarak bütün bu maddelere katılıyorum arkadaşlar. ChatGPT gayet bir öğrenciymişçesine çok güzel yanıtlar vermiş, cevaplar vermiş. Eğer siz de üniversiteyi yeni kazandıysanız veya önümüzdeki süreçte kazanacaksanız veya birkaç yıl sonra yine bile bu tavsiyeler geçerliliğini korur. Yatırım tavsiyesi değildir.
Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Onun çok büyük suçu var. Şikayet mikayet ederler.
Tabii ki de bu tavsiyelerim yüzde yüz doğru olacak diye bir şey yok ama Söylemiş olduğum ve ChatGPT ile aslında yorum yapmış olduğunuz birçok şey sizin karşınıza çıkacak ve sizin hayatınızın geri kalanını etkileyecek aslında şeyler. Yani iyi etkinliklere gitmeniz, network ağı edinmeniz, iyi arkadaşlarınızın olması, işte sosyal planlamanı yapma, sosyal planlamalarınızı yapmanız, kendinizi keşfetmeniz, işte zaman yönetimini öğrenmeniz, bu tarz şeyler aslında işe girdiğiniz şirketlerde net olarak adı bu olmasa da arka planda sürekli burada kazandığınız yetkinlikleri konuşturduğunuz ortamlar çok fazla olacaktır. Bu yüzden ağaç yaşken eğilir arkadaşlar. Daha işin başındasınız. Her alanda kendinize iyi bakın. Çok da aslında bir şey diyemedim. Bu kapanış konusunda da uzman birisi değilim. Videoyu bile zar zor çektiğimi düşünüyorum. Varsa sorularınız, merak ettiğiniz farklı şeyler, abilerinizin, ablalarınızın size vermiş oldukları öneriler yorumlara yazabilirsiniz. Hem ben de yeni şeyler belki görmüş, belki duymuş, belki de öğrenmiş olurum. Bu şekilde arkadaşlar, hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.